Venilere sesleniyorum ve arkadaşlarım. Biz niye kötü yorumlar yazıyoruz lan? Saçım dağınık, yeni uyanmışım. Üstüm gecelik, hastayım. Polen alerjisi dolayıyla gözüm hasta. Ya niye ya? Bak, Venilere sesleniyorum. Veniler, bunun bölümünü istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Ben bütün çocuklarınızın daha 9'u duruyor. Kayda koymadım. Çünkü venileriniz kızar, yani kızarsınız diye koymadım. Ve bakın, yorumlara yazın istiyorsunuz. Ama şu çocuklarınızın isimlerini siz bakacaksınız. Ve bakalım çocuklarınız ne yapmış. Arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim. Elif yazıyor ve aslında onu Esra'ya çevirelim biz. Lütfen bakın. Bu. Bana yapılan işkence bu. Erken kapatacağım. Hiçbir şey konuşmuyorum. Venilere tek dedim, altı yorumlar yazın. Hadi görüşürüz.